Arkadaşlar selam. Merkez Şube Bakırköy Yediiklim kursları KPSS 2022 4 yıllık lisans Genel yetenek, Genel Kültür, memurluk kurs programımız hakkında, daha doğrusu Eylül programlarımız hakkında sizlere tanıtım bilgisi vereceğim arkadaşlar. 2022 Temmuz ayında yapılması planlanan KPSS lisans memurluk sınavını hazırlık için 400 saat net süreli, bakın 400 saat net süreli genel yetenek, genel kültür gruplarımız 25-27 Eylül haftası başlayacaktır.
Bilgisayar kurdum oraya.
Gruplarımızda hafta içi sabah, hafta içi akşam, cumartesi pazar sabah, cumartesi pazar öğlen, cumartesi pazar öğleden sonra ve tek gün pazar olmak üzere tüm öğrenci kitlemize hitap eden gruplarımız mevcuttur. Genelde değil, tüm gruplarımızda haftada 10 saat ders yapmaktayız. Ve sınav anına kadar toplam 40 haftalık aktif bir süre var. Bu 40 haftada haftada 10 saatten 40 çarpı 10 400 saatlik eğitim yapmaktayız. Eğitimimizin içeriğinde Türkçe 80 saat, matematik 160 saat, tarih 60 saat, coğrafya 60 saat, vatandaşlık 30 saatten oluşan 400 saatlik bir program. Bununla beraber arkadaşlar, sırf dersler değil, etütlerimiz ve deneme sınavlarımız mevcut. Ve 6 Kasım 2021 Cuma gününden itibaren başlamak üzere toplam 40 tane Türkiye geneli genel yetenek, genel kültür deneme sınavları yapacağız. Sınavlarımız Cuma ve Pazar günleri sabah 9'da, öğlen 1'de, öğleden sonra 3'te ve akşamüstü 6'da olmak üzere 4 farklı oturumda, yani Cuma ve Pazar günleri toplam 8 farklı oturumda aynı haftanın Türkiye geneli deneme sınavlarını yapacağız. Sınavlarımız toplam 40 tane. Bu 40 sınavın 20 tanesini kendi yayınlarımız olan, kendi deneme sınavlarımız olan 7 İklim yayınlarının deneme sınavını, 10 tanesini Benim Hocam yayınlarının Türkiye genel sınavını, geri kalan 10 tanesini ise o hafta içerisinde yapılan diğer tüm yayın evlerinin Türkiye geneli deneme sınavlarını kurumumuzda uygulayacağız. Buradaki amacımız bizim öğrencimiz hem kendi yayınlarımızla hem farklı yayınlarla konuları ne kadar algılamış, farklı kitleler içerisindeki sıralaması nedir, puan değerlendirmesi nedir, bizden kaynaklanan bir eksiklik varsa onları tamamlamak amacımız. Ve biz diyoruz ki biz Yediiklim olarak kendi yayınlarımızı yaptığımız gibi dışarıdaki tüm yayınları da alıp kullanabileceğiz. Arkadaşlar yine 9 Kasım 2021 tarihinden başlamak üzere pazartesi, salı, çarşamba, perşembe günleri öğlen 2'de başlayıp akşam 8.30'da bitecek olan ve her dersin öğretmeninin kendine ait bir etüt günü olan etüt programlarımız mevcut. Bu etüt programlarımızda ne yapıyoruz? Etüt programlarımızda o hafta işlenen konuların ve ondan önceki işlenen konuların geri beslemesini yapıyoruz. Yani bizim öğrencimiz şunu demiyor: hocam 10 tane matematik sorum var, bunu hocaya çözdüremedim, hocanın vaktini yakalayamadım demiyor. Çünkü matematik hocası salı günleri 2 ile 8.30 arası etütte. Aynı şekilde tarih, aynı şekilde coğrafya, anayasa, Türkçe hocaları kendi etüt ve gün saatinde gelen öğrencilerine genel tekrarlar yapıyor. Anlaşılmayan yerleri tekrar anlatılıyor. Çözülmeyen soruları çözebiliyor. Sınıf mevcutlarımız. Arkadaşlar bizde her şey net. Eylül gruplarımızda sınıf mevcutlarımız siz dahil 20 kişi olacağınız. Biz hiçbir zaman yuvarlak kelimeler arkasına saklanmadık. Sizler bize sınıf mevcudunuz kaçtır hocam dediğinde 25 ve civarı deyip 25 Eylül'de sınıf başladığında 35, 40, 45 kişilik sınıflar açmadık. Biz diyoruz ki bizdeki sınıf mevcudu 20. Öğretmenlerimiz kendi alanında branş öğretmenleri ve bu işi en az 7-8 yıldır yapan KPSS tecrübesi olan insanlar bizim eğitim kadromuzdadır.
Ara tatil. Şubat ayı içerisinde sömestrde bir 15 günlük ara tatil veriyoruz. Konu anlatımının bitim tarihi. Biz diyoruz ki her şeyi rahat rahat yapabilmek için 24 Nisan 2022 tarihinde bizim tüm derslerin matematik, Türkçe, geometri, tarih, coğrafya, anayasa, vatandaşlık tüm derslerin konu anlatımları tamamlanacak. Bu tarihten sonra biz genel tekrarlara başlayacağız. Hıza yönelik işlemlere başlayacağız. Sınavdaki tüm soruları en az bir kere okuyabilecek işlem beceri ve hızına ulaşmaya çalışacağız. Ve biz diyoruz ki sınavda 100 tane soru varsa eğer ve sınav süresi 100 dakikaysa eğer 90. dakikalarda biz 100. soruyu görmüş olacağız. Ve bununla beraber son 10 dakika yapamadığımız sorularla uğraşacağız. Yoksa sınav süresi 100 dakikayken 80. sorudayken sizler sınav gözetmeninin arkadaşlar sınav süresi bitti dediğinizde son 20 soruyu göremeden sınavı tamamlamanızı istemiyoruz. Derslerimiz arkadaşlar Temmuz sınav haftası Perşembe gününe kadar devam edecektir. Fiyatlarımız: peşin fiyatımız 4600, taksitli fiyatımız 5200'dür. Ayrıntılı bilgi için 212 660 0006 veya 532 354 81 98 numaralı telefondan arayabilirsiniz. Arkadaşlar ezan okunuyor. Hayırlara vesile olsun. Hayırlı cumalar dilerim herkese. Kendinize iyi bakın. Bakırköy Yediiklim KPSS kursları Gazi Hoca.